Yapıyorsun Kaan? Ne yaramazlıklar peşindesin? E, ne yaptın öyle? Ne yapıyorsun spagettileri? Aa, ne yaptın?
Abi bir de bu.
Kerem ne yaptın?
Abi öldüm abi. Abi.
Ne yap?
Abi. Abi bilmem abi. Abi. Ya da abi var abi.
Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Hı? Kaan ne yapıyorsun Kaan?
Anneanne ben bunları dinlendirmeye götürüyorum.
Efe. Nerede dinlendiriyorsunuz?
Gelin. Hoppa.
Kaan. Getir yerine koy çabuk. Kaan getir yerine koy Kaan. Getirir misin? Getir yerine bırak oğlum. Ne yapıyorsun? Aa düştü. <laughs> Ne yapıyorsun öyle?
Biz bunları saklıyorum. Sen bulmaya çalış.
Nereye saklıyorsun? Evet. Afacanlar kaçtı. Neredesiniz afacanlar? Ne yapıyorsunuz?
E, makarnaları saklıyoruz.
Nereye saklıyorsunuz bakayım? Hı?
Kaan bir yer buluyor.
Nereye buluyorsunuz?
Kaan saklamıyor.
Kaan nereye sakladı bakayım Kerem?
Şimdi benim...
Evet. Nereye sakladınız oğlum? Ne yapıyorsun efendim?
Anneanne. Gel seni yanlış bir yere götüreceğim.
Nasıl beni yanlış bir yere götürüyorsun?
Gel. Gel anneanne.
Hayır. Neden beni?
Anneanne. Anneanne salona sakladık. Salona.
Hadi bakalım. Bakalım bulabilecek miyim? Kaan neredesin Kaan? Kaan gel. Gel Kaan. Gel. Gel abim bizi götürüyor. Bakalım nereye götürüyor. Neredesin Kerem?
Hadi.
Kerem neredesin? Kaan sen neredesin? Kaan neredesin Kaan? Ne yapıyorsun?
Buradayım anneanne. Anneanne buradayım.
Neredesin? Sesin nereden geliyor? Ne yapıyorsun orada? Neredesin Kerem?
Buradayım.
Göremiyorum. Sesin geliyor. Kendin yoksun.
Anneanne buradayım.
Neresi orası?
Burası.
Neredesin?
Buradayım, buradayım.
Oraya gelemem Kerem.
O zaman gösteririm.
Oraya gelmek yasak Kerem.
Oo.
Kaan.
Anneanne. Anneanne burada.
Gel.
Kerem yakaladım seni.
Gel burada makarna. Gel burada makarna.
Ben yakaladım. Kaan'ın elindeymiş.
Anne öbür makarna ne varsa burada.
Oğlum bu ne hal ya? Bu ne ya?
Anne şimdi kendimi saklayacağım.
Kendini sakla tamam. <laughs> Ben bu çocukları ne yapayım Allah'ım. Kerem nerede Kaan?
Burada.
Neredesin Kerem? Kaan. Evet Kaan aldı ve kaçıyor.
Evet.
Evet. Hadi Kaan kaç. Çabuk Kaan kaç. Kerem geliyor. Gel. Gel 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 çabuk gel gel. Düşersin gel. Hop atla.
Anne saklandım ben.
Sen, iyi tamam sen orada kal. Biz Kaan'la gidiyoruz. Kaan onları yerine bırak oğlum. Getir yerine bırak oğlum hadi. Onları yerine bırak.